Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün ChatGPT'nin söylediği karakterler ile oynayacağım. Şimdi ben bir defa sordum. Bakalım hangi karakterleri söyleyecek. En başta S dedi. Bir tane daha alayım. Bir de Clancy. Tabii ki bu devam etmiş daha ama. Evet, direkt tam bu üç tane ile oynayayım şimdi. Birer maç yapayım bunlara, sonra tekrar söyleyeyim. Hemen o zaman oyuna geçeyim ben. Buldum işi. Yıldız gücü falan varsa ki şu anda var. Ama hesaplaşma değil de. Savaş topu alayım, hadi ilk maça geçeyim ben hemen. Başladık. Bir dakika. İnternet şu an kötü biraz. At topu. Şimdi bu adamlar neredeymiş? Bir dakika, şöyle başlayayım bir. Hemen keseyim, bot mu attı bu arada bu maça? Bot attı galiba. Bot atmış olabilir ama bizimkiler bunlardan daha bot. İkisi birden öldü çünkü. Bir dakika. Güzel attım golü, kazandık mı? Başladık. Bir önceki maça bot atmış zaten. Bir dakika bu arada. Gol yemeyelim. O adam. Yedik golü. Oğlum internet çok kötü şu an. Bir dakika, şöyle basayım bir. Şöyle atayım ultra o tarafa doğru. Şöyle bir deneyeyim, olmadı. Keşke randomlar ile girmeseydim. Şu an çok pişmanım. Dakika, hala. Yedik golü. Neyse, ben karakteri değiştireyim şimdi. Clancy alayım ben hemen. Başladık. Hesaplaşma girdim. Çünkü map hiç uygun değildi Clancy ile. Şeyde, savaş topunda. Aslında bu map de uygun değil. Burada hiç Clancy görmedim neredeyse. Ama oynayayım dedim yine de. Savaş topu map çünkü daha kötü buradan. Şimdi ben acil level kasmam gerekiyor. Çok acil level kasmam gerekiyor benim. Oğlum bak. Problem bu Willow.
Bir dakika. Hadi be dedik. Oğlum yapma lütfen yapma. Gitti maç. Öldük öldük. Bir maç daha atacağım Clancy ile. Sonra devam. Başladık. Bu sefer hesap değiştirdim ama. Doğru. Lütfen <laughs> git. Birader senin ne işin vardı burada? Maçın başında aksesuar attı adam. Başladık. Baktım bu iş hesaplaşmada olmayacak. Sıcak bölgeli geçtim ve hesap değiştirdim şu anda. Arkadaşın hesabına geçtim bir tane. Oğlum. Çünkü ana hesabımda bayağı bir kupa kaybediyor aldım. İnternet kötü zaten şu an. Bu ara bir kötü. Görüyorsunuz zaten. Kaybetmeyelim lan bu maçı, kötü olur bak. Heh, ben istediğimi aldım şu anda. İstediğimi aldım ben şu anda. Bunu şu anda normal oynayacağım bak. İstediğimi aldım ben çünkü. Ulti. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle bir ulti. Ultim dolsun tekrardan bir. Ultim doldu güzel. Yok atmayayım ultili. Güzel kazandık. O zaman ben değiştireyim direkt karakteri. Veli alayım ben bir. Bu hesapta vardır inşallah Veli. Başladık. Bir dakika. 6 seviyesi Veli. Ve 250 kupalarda falan galiba. Kendi hesabımda girmek istemedim kupa kaybetmemek için. Bir dakika. Direkt şöyle vurayım bir. Geldi güzel. Güzel. Atayım ulti direkt. <laughs> Ben altı nasıl öldüm. Neyse kazandık maçı galiba değil mi? Bir tane daha maç atalım hemen.
Başladık. Ama <laughs> karşı tarafta Mac var. Mac çok büyük problem benim için. Bir dakika. Şöyle bir vuruş. Yetişeyim o topa bir. Oğlum bak. Böyle şu an ultim doldu. Şöyle bir ulti. Güzel gitti o. Topu atar mısın kankim? Teşekkür elmas. Şöyle bir deneme yapayım. Olmadı. Attı bizimki. Tamam, güzel. Güzel. Şöyle temiz bir ulti. Oltan bizim kontrolümüzdü artık, çok güzel. Geçer misin hadi be. Edgar. Ne yapıyorsun? Dakika ulti. O halde küçük bir hata oldu. Bir dakika. Şöyle bir ulti. Bak kafayı yiyeceğim ama. Golü. Bizimkiler sağ olsun, maçı kaybettik. Neyse ama bunu da koyacağım videoda. Karakteri değiştireyim hemen ChatGPT'de yeni karakteri söyleyeyim. Tam karakteri söyledi Lumi. Ama Lumi'nin her şeyini açmış bildiğimiz. Lumi'nin açmadığı bir şey kalmadı bak Lumi hakkında. Adam hikayesini falan da açtı var abi. Neyse ben hemen oynayayım Lumi ile. Başladık. Bir dakika. Bu aksesuar hesaplaşmada pek gitmeyen bir aksesuar. Ama bizim arkadaş bunu almış. Bir dakika can basayım bir. Şöyle bir topuk. Bir dakika. Nerede bu? Şöyle bir vurdum. Tam sonra aksesuara bastım bir. Spike üstüme doğru gelemez şu an. Sen de çok az bir dakika. Güzel gitti o. Oğlum Lumi.
Başladık. Bir dakika. Biraz önce beni öldüren kişi oldu. Şöyle bir vurayım. Aksesuar. Bir dakika. Canım 392. 3 ve 3 kaldık bu arada. Bir dakika. Hemen bir ulti. Bir saniye. Şöyle bir kez daha çekeyim. Ulti. Bu kadar da darlanmaz ki bir insan. Bunlar öldü. İkinci olduk temizinden bir. 7 kupa mı gelecek? Evet. Devam. Bir dakika. Adam acayip rahat bak. Geldi lükü aldı defoldu gitti. Bu hayatta bu adam gibi olacaksınız bak. Heh, güzel kesti bizim kendisi. Dörtlük olduk temizinden bir. Canım da olsun benim hemen bir. Altılık olduk temizinden. Alayım mermileri. Şimdi Crow'u kesebilirim herhalde. Ama Lume ulti attı bana. Hemen topuklayayım hemen. Bir dakika, aksesuar. Aşırı bir Poco var. Öldüm galiba. O mermilerim orada kalsın bir şimdilik. Ben can basayım burada. Bir dakika. Acayip sıkıştırdı ama bunlar beni burada. Oğlum hiçbir yere gidemiyorum ki şu an. Üçüncü oldum. Bir dakika arkadaşım öldü, tam güzel. Son anda doğdu arkadaşım. Oğlum kıpıldama daha iyi. Batıldı bizimki, batıldı. Ve son karakter öyle olarak da Shelly söyledi. Hemen üçüncü hesabıma geçtim benim. Çünkü diğer hesaplarda 1000 kupa Shelly. Bu hesabın kupası da düşük de. 7 8 tane full kupalı karakter var bu hesapta da. Bu hesabı kasmaya bir başlarsam tahminimce bir ay sonra 12.000 falan olacaktır. 3 ve 3 oynayayım. Savaş topu. Hadi o zaman ilk maça geçeyim. Başladık. Bir önceki maç maalesef kaybettik. Onu videoya koymayacağım. Dakika.
Hemen ulti güzel. Güzel gitti o. Zekir attım topu bir. Derel varmış burada bir tane de. Bir dakika, ultim doldu güzel. Yok dolmadı. Ne alaka ultimin dolması. Oğlum hala. Bir dakika. Şimdi şöyle ultili basayım bir. Gitti o. Direkt vurayım ilk bir. Ultim dolmak üzere zaten. Bir atabiliriz herhalde bir tane. Bir zahmet atalım yani. Bu adamın 6 kupa olduğunu eminim bu arada. 7 kupalarda gibi oynuyorlar da 8 falan. Kötü oynamıyorlar çünkü. Kompları falan değil gayet. Random değiller gibi mi geliyorlar. Oğlum bir dakika. Oğlum gelecek mısınız lan? Böyle gol yenir mi birader bak. Bakarım bir adamlara. Kaç kupadalar. Altı de. 31 bin. 23 bin. 50 bin kupa. Adamın kupası benden, benim ana hesabımdan yüksek. Göstereyim hemen bir nerede? Nako66. Bakın 30 kupada olsa yüksek. Ve adamlarda bayağı bir 1000 kupada var. Evet. Neyse bir tane daha maç oynayayım hemen. Başladık. Bir dakika. Ben direkt bir geleyim bu tarafa. Oğlum bir saniye. Güzel gitti o da. Oğlum. Söylüş benim antim. Büyük problem olabilir bana. 1200 kaldı canım. Bir dakika. <laughs> Gelsene bir. Sen gel bir. Bir şey yapacağız bak. Oğlum geldim.
Neyse, doğdum tekrardan, güzel. Adamlar bu taraftan gelecek büyük ihtimal, evet geldiler. Topu atayım ben direkt şu bölgele. Ama fazla sıkıştım ben bak. Yedik golü. Çok büyük ihtimal yedik golü. Bir dakika. Uzaklaştırayım topu hemen, ulti. Vurun adama. Gebeltin adamı, güzel. Bir dakika. Surge var burada da daha. Benim atışlarım neden tutmuyor? Topu bana atma işte bak. Beni bırakır mısınız bir? Bir dakika. At lan. <laughs> Lan nasıl atamadın onu? Bir dakika. Attım gol. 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 Of. Gol atana kadar gebeldim resmen. Oğlum aksesuarı varmış adamın. Öyle gol yemeyelim. Şimdiden bitişeldi bari. Bir dakika. Bak bu gaz tacali pilo alınır. Dynamike o kral ilo alınamır da gaz ilo alınır bak. Topu atar mısın bana bir? Oğlum hangi kafalı? Oh. Kafayı delirtecek bunlar bana. Ulti atayım bir. Oğlum o topu da tutamayacaksan oynama bu oyunu bak. O topu tutamayacaksan bu oyunu oynama. Gözünü seveyim. Neyse bir dakika. Burayı açayım bir. Bunları toplayacağım önce bir. Elmas falan gelsin. Gelsin bunlar bir. Şimdi açayım bunları. Dur, burada var mı? Şimdi tıkladım, direkt enderlaştı. Hadi bundan bir şey hissettiğimi hissetmedim açıkçası. Ama tıklıyorum, bir dakika. Bir dakika. Hadi be. Tamam. Bir dakika. Bundan bir şey gelecek. Hissettim. Destansı. Hadi be. Temizinden bir süper ender. Bu direkt açtım bu. Hadi be.
Şöyle bir şey deneyeyim bir. Olmadı. Tamam, hadi açıyorum bunu. Bir dakika. 1, 2, patates. Neyse arkadaşlar. Bunu açmadan önce abone olun ve like atın. Hedef o kural kapanmadan 400 abone olabilmek. Tıkladım. Gizemli. Direkt gizemli oldu bak tekte. Ve efsanevi. Efsanevi. Ama arkadaşlar buna tıklamadan önce abone olun ve like atın. Yorumlara like attım ve abone oldum yazın. Hadi. Tıklıyorum abone olduysanız. 1, 2, 3 tıkladım. Lel güzel. Oh. Neyse süper Ender bunda. Bundan ne gelecek? Hissettim mi bir şeyler? Ender. Gerçekten de hissetmişim galiba. Neyse ben bir tane daha maç yapacağım. Bu sefer lan hesabımda Mecha Mortis ile oynayayım bir maç. Başladık. Bir dakika, adamlar direkt başladı ama. Mecha Mortis var bu hesapta. Bir dakika, şöyle bir aksesuar atayım. Güzel kestim onu ve şöyle güzel bir gol. 1-0. Trick shot denilecek direkt. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bir dakika, kestim şöyle öyle direkt. Orada patates olduk biraz. Bir sonra. Oğlum orada aksesuarı kaç defa bastım da aksesuar gitmedi. Bak attık lan bu arada. Bak bu aksesuarı 2 saattir başlıyorum olmuyor bak. İnternet yüzünden. Kafayı yiyeceğim. Artık en son butonu falan kıracağım herhalde. Bir double kill, bir dakika. O öldü zaten değil mi? Şuraya atayım ultili bir. Oğlum hadi be. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hedef 400 abone. O kural kapanmadan 400 abone derken güzel bir gol. Bu golü beklemiyor oldum. 3-0 kazandık. Maçın adamı tabii ki benim. 6 killim var. Gayet güzel bir maçtı. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.